Arkadaşlar aracımız iki bin sekiz model. yüz kırk üç beygir gücünde, iki bin beş yüz C C hacminde motorumuz. üç yüz otuz Newton metrede torka sahip aracımız. Ford Ranger. Gördüğünüz gibi aracımızın ön tarafı gayet şık ve krom kaplamalı metallerle dolu. Ön panjurumuz, Ford logomuz hepsi granaj kaplamalı. Yani krom kaplamalı. Bu logo aracımızın turbo dizel, common rail ve enjeksiyonlu olduğunu gösteriyor. Ön tamponumuzda gördüğünüz gibi sis farlarımız mevcut. Farlarımız normal farlarımız halojen. Yan taraflarda sinyallerimiz var. Ön tarafımız böyle arkadaşlar. on altı inç lastiklerimiz var. Lastiklerimiz normal asfalta göre kışlık lastik şu anda zaten üzerinde. Yan tarafta da gördüğünüz gibi yine Ranger. Kocaman da bir aynamız var. Kapılarımız gövde renginde boyayla kaplı. Onun haricinde alt tarafta da böyle basamaklarımız var ama tabii ki basılacak durumda değil. Birazcık kısa kalmış. Onun haricinde yan tarafı da böyle arabamızın. Gene arkada böyle elle tutunmak için yerlerimiz var. Malzeme falan koruması için. Arka tarafta da aynı şekilde sinyallerimiz. Arka kapağımız. Burada da X L T aracımızın versiyonunu gösteriyor. Dolu versiyonu. Yani iki bin sekiz model aracın zamanla göre dolu olan versiyonu. Tamponlarda gördüğünüz gibi park sensörlerimiz de var. Aracımız böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet yüksek. Güzel bir araç. Pikabımızın arkası da bu şekilde. Bayağı geniş bir yükleme alanına sahip. Yanlarda da böyle bu borularla desteklenmiş durumda. Yani buraya yüksek havaleli bir malzeme koyduğumuz zaman da bunlar tutacak ve bunlar da koyduğumuz eşyalarımızı bağlamamıza da yardımcı olacak. Yanlarda zaten böyle mandallar falan var. Yani malzeme bağlamak için burada böyle yerler var yanda. Aynı şekilde ön tarafta da var.
Zaten arka kapağımız da açıldığı zaman böyle görüyorsunuz. Bayağı geniş bir alana sahip oluyor. Bu şekilde de kapatıyoruz. Buradan açıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Aracımızın dışı göründüğü gibi böyle. Arkadaşlar şunu da belirtmekte fayda var. Aracımızın bu üst kısmını e, orijinal aksesuarları var, kapakları var. Yani korumalı bir alana dönüşüyor. Onun haricinde yükselterek de bir orijinal aksesuarları var. Onlarla da aracımızı değiştirebiliyoruz yani şeklini. Ayrıca koruma alanımızı da, yani buraya arka alanımızı da korumaya almış olabiliyoruz. Motoru da böyle. Ee, Ford Ranger iki nokta beş litre hacminde, yüz kırk üç beygir gücünde, üç yüz otuz newton metre torka sahip dört silindirli bir motor. Yani iki bin beş yüz santimetre küp motor. Aracımızın ağırlığı bin sekiz yüz kırk beş kilo ve bu motor aracımızı on üç saniye gibi bir sürede de yüz kilometre hıza çıkartıyor arkadaşlar. Aracımız ortalama dokuz litre gibi bir mazot yakıyor. Şehir içinde on bir litre gibi, şehir dışında da sekiz litrelere kadar çıkıyor. Tabii ki kullanıma bağlı olarak bu daha az veya daha çok da olabiliyor. Yani bu ortalaması. Ayrıca motorumuz Euro dört motor. Şimdi aracımızın arka tarafını inceliyoruz. Çift kabinli bir pick-up olduğu için gördüğünüz gibi aracımızın arka tarafı da böyle. Koltukları birazcık dik pozisyonda. Kafalıkları var zaten, başlıkları da. Gördüğünüz gibi. Arkası da böyle geniş. Arka tarafta böyle iki tane bardaklık var. Burada Ranger yazısı var. Arka tarafta böyle birazcık e, otlar falan var. Çünkü araziye de gidiyor araç. Kapımızda da gördüğünüz gibi böyle bir kapı kolumuz var. Burada arka camlar. Burada kapı kilidi var, kapı kolu var ve hoparlörlerimiz var. Kapı girişinde de hemen tabanda Ford logosu da var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızın arka tarafı, kapısı birazcık dar ve biraz yüksek olduğu için aracımıza binerken birazcık e, emek sarf etmek gerekiyor. Ama aracımızın baş mesafesi, diz mesafesi gerçekten çok iyi. Yani e, konforlu bir araç. Onun haricinde de şunu söylemek lazım. E, bu araç biraz yüksek olduğu için araca binerken e, kilolu yaşlı insanlar ve çocuklar için birazcık zor olabilir. Böyle bir arka tarafı dezavantajı da var arkadaşlar. Ama arka tarafta da böyle el tutamaklarımız daha önce de, az önce dediğimiz gibi başlığımız da mevcut. Şimdi bir de aracımızın ön tarafına bakalım. Ön tarafta ön kapımız da böyle arkadaşlar, görüyorsunuz. İki tane böyle cep var. Biraz dar ama buraya su, kola falan gibi şeyler koyabiliriz. Burada kapımızın kolu var. Burada camların kilidi var. Çocuk kilidi. Burada dört cam açıp kapamak için düğmemiz var. Burada da sağlı sollu aynalarımızın ayarları var arkadaşlar. Aşağı yukarı sağa sola kendimize doğru çevirmek için ayarları var. Burada da gene aynı şekilde kilidimiz ve kapı kolumuz var.
Burada farlarımız. Burada da ön göstergemizin ışıklarını ayarlayan, ışık seviyesini ayarlayan aparatımız var. Aracımızın içinde böyle arkadaşlar. Oldukça geniş, rahat, konforlu bir araç. Burada benzin kapağını açıyor. Aracımızın burada da ön kaputumuzu açıyor. Burada da hazır düğme yerleri var. Arkadaşlar sol tarafta gördüğünüz gibi motor devrimizi gösteriyor. Ortada aracımızın hızını gösteriyor ve altta da böyle kilometre falan durumumuzu gösteren bir küçük dijital göstergemiz var. Onun haricinde de sağ tarafımızda böyle yakıt seviyemizi ve aracımızın hararetini gösteren bir ibremiz var. Direksiyonumuzu da görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde direksiyonumuz var. Dört kollu. Ortada marka logosu var. Burada da bir adet airbag'imiz ve kornamız arkadaşlar. Aracımızın sağ tarafında bir airbag daha var. En sağda. Onun haricinde de böyle gördüğünüz gibi işte hava ızgaralarımız. Burada teybimiz var. Burada da böyle kalorifer, fan hızını ayarlayan butonumuz var. Burada da havayı ne tarafa vermek istiyorsak ona göre ayarlayacağımız gene bir butonumuz var. Burada klimamız var. Burada da işte arka cam. Havayı dışarıdan mı içeriden mi, e, içeriden dönüyor mu yoksa dışarıdan mı geliyor göstergeleri var. Bu da havanın içeriden ve dışarıdan akışını sağlayan kolumuz diyelim arkadaşlar. Burada gene aynı şekilde iki adet çakmaklığımız var. on iki volt iki tane. Böyle geniş bir cebimiz var burada. iki adet böyle e, şişe, kola falan koyabileceğimiz bardaklığımız var. Onun haricinde beş ileri vitesli aracımız. Bir bardaklığımız da burada var. Ayrıca buraya başka şeyler de koyabiliyoruz. Ortada da böyle bir kol dayamamız var arkadaşlar. Bu üstte ve altta olmak üzere iki adet saklama kısmı var. Aracımızın iç kısmı da böyle. Ortada bir aydınlatmamız var. El tutamaklarımız ve gölgeliklerimiz de var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sol tarafta ayna yok. Sağ tarafta küçük bir ayna var. Ayrıca aracımızın dikiz aynası da mevcut. Burada da dörtlerimizi yakan düğmemiz var arkadaşlar. Aracımızın iç kısmı da böyle arkadaşlar. Aracımızın bir de yolda testini yapacağız şimdi. Aracımızın arkadaşlar gerçekten koltuğa oturuş pozisyonu falan bana göre çok iyi geldi. Yani kullanırken biraz kamyon gibi duruyor ama aracımız gerçekten bence çok rahat. Yani aracın burnu biraz uzun olduğu için tabii ki birazcık kamyonu andırıyor ama öncelikle şunu da söyleyelim. Aracımız mahallemizin muhtarına ait. Aracını bize verdiği ve test ettirdiği için kendisine teşekkür ediyoruz.
Mahalle muhtarımız, yani Ümraniye Atakent Mahallesi muhtarı Mahmut Yalçınkaya'ya ayrıca teşekkürlerimizi de sunuyoruz. Ama bir de şöyle bir şey dikkatimi çekti. Aracımız iki bin sekiz model olmasına rağmen vites geçişleri falan gerçekten çok güzel yani. Ayrıca aracın kilometresi de bayağı düşükmüş çünkü ben şaşırdım araç hakkında. Yani araç gerçekten yeni bir araç gibi yani. Tamam, içi birazcık kirli falan, şey olarak, e, tarz olarak döşemeleri, arabanın içindeki malzemeleri falan eski olduğunu belli ediyor. Yani yeni bir araç olmadığını belli ediyor. Çünkü bu, bu araçların e, yeni modelleri gerçekten harika diyebilirim yani. Yani aracın yürürü falan bence gerçekten çok iyi. Oturuş pozisyonu güzel. Kullanımı rahat bir araç. Hani büyük bir araç olduğu belli. Yani e, aracımız hacmine göre, büyüklüğüne göre bence bayağı rahat bir araç. Bu aracın avantajları da var, dezavantajları da var. Avantajları mesela araç yüksek, kullanımı güzel, güvenli bir araç, sağlam bir araç. Dezavantajına gelince de işte aracın yüksek olmasından dolayı e, araca binmek isteyen yaşlı insanlar, kilolu insanlar ve çocuklar birazcık zorlanacaktır arkadaşlar. Ama tabii alışınca onlar da rahat binecektir. Onun haricinde bu aracı genelde e, inşaat firmaları kullanıyorlar. İnşaat firmaları da bu aracı malzeme götürüp getirmek için kullanıyorlar. E, zaten e, bazı taşeronlar, mesela yollarda çalışan taşeronlar falan, bu araç onların çok işine yarar. Çünkü aracın arkasında zaten koltuk var. Arkaya dört kişi sığabiliyor. Ön tarafa da iki kişi sığıyor. Yani altı kişiye kadar insanlar rahatlıkla işe gidip gelebilirler bu arabayla. Evet, dediğim gibi altı kişi, altı kişiye kadar rahatlıkla gidip gelebilirler. İnşaat firmaları için de arabamız gerçekten çok iyi. Çiftçiler için de mesela bu araç çiftçilerin de bayağı bir işini görecektir. Çiftçiler de malzeme taşıyorlar. Takım taklavatları oluyor. Tarlaya giderken beş altı kişi gidiyorlar, yeri geliyor. Tarlaya giderken tabii aracın arkasına da insan binebilir. Arkasına malzeme de koyabilirler. Yani birçok insanın işine yarayacaktır aracımız. E, yeri gelmişken şunu da söyleyelim. Bu araçlar çok offroad'a uygun değil. Çünkü bu aracı e, dört çarpı iki, dört çarpı dört olsaydı çok rahatlıkla bu araçta offroad yapılabilirdi. Ama dört çarpı iki olduğu için e, çok fazla da offroad'a uygun değil. Ama arazide, dağda, bayırda her türlü bu araçla rahatlıkla hareket edebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Köy yollarında, engebeli yollarda çok rahat kullanabilirsiniz. Ama offroad işi çok farklı bir iştir. Bu aracın eğer ki offroad yapmayı düşünüyorsanız dört çarpı iki şeyi Eğer offroad yapmayı düşünüyorsanız dört çarpı dört olanını tercih etmeniz lazım. Ama dört çarpı dört olanların da kilosunda ve e, yakıtında birazcık farklılıklar vardır. Yani biraz daha fazla ağırdır. Biraz da fazla yakar bunlara göre. dört çarpı ikiler biraz daha ekonomiktir yani arkadaşlar. Bunu da hatırlatayım dedim. Araç hakkında arkadaşlar elimizden geldiğince bilgiler vermeye çalıştık. Onun haricinde merak ettiğiniz şeyler varsa gene yorumlara yazarsanız elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırız. Videomun sonuna kadar izlediyseniz arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma da abone olursanız sevinirim.